Hmm. Sabah olmuş ya. Çok sıkıcı bir gün ama yine de sıkıcı olacaktır umarım. Bakın gerçekten de sabah olmuş. Çok sıkıcı bir gün ama ya. Neyse yemeği hazırlayayım. Şuradan. Yam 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 yam. Şunu fırına koyayım da. Hı. Dolabı da kapatayım da bozulmasın bari. Şöyle biraz televizyon izleyelim. Şok şok şok. Bunu neden diyorsam haberler çıkacak sandım. Ah, soru veriyor. Başlamış zaten. Heh, tamam da. Tamam zaten yemeğim de pişmiş. Nam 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 nam. Güzelce de kokuyor ya. Nam nam. Nam nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Yemeğim ne ara bitti ya. Neyse. Ay açılsana ya. Alışverişe gideceğim. Alışverişime gidemiyorum. Bisikletleri de aldım. Vallahi çok sıkıcı. Of, belediye başkanı da niye, neden oraya kurdu? Ne güzel itfaiyemiz vardı. İtfaiye nerede sahi? Hii, yan kısmı koymamış onu bilmiyordum. Neyse. Kaldırımdan niye gitmiyorum ki? Yollar arabalar için. Geldim markete. Hı. E, bu, bu iş, burası açık yazıyor bir de ya. Şurayı da açayım da.
Created with free version for non-commercial use.
Allah çok sıkıcı. Şimdi giderken alır. Çikolatayı sanki al dedik. Neyse. Misafir gelmiyor. Gel şimdi hadi hadi.
Ya çıkarmasın sonra para veriyorum ben. Neden ben veriyorsam bir de. Ulan benim bir de parayı gerçekten ben veriyorum. İşte çok sıkıcı ya. Şöyle kola, kola falan da aldım. Ama yok. Tıt tıt. Şuradan alayım. Yeterli baki. Oldu. Artık bunlar hiç işe yaramıyor. Ay ne oldu? Şuradan bisikletimi alayım. Hı, tamam. Eve gideyim de bari sıkılayım.
Created with free version for non-commercial use.
<clears throat> Ya bu ne ya? Sıkıcı gerçekten. Şuraya bırakayım. Hadi açılsana. Açılmıyor. Şuraya koyayım. Hı, koydum. Allah çok sıkıcı. Buradan gidiyorum işte. Sabah ol. Gece olmadı. Ben neden sabah diyorum? Neden ama? Ben ne yaptım böyle oldu? Ben ne yaptım da böyle oldu? Heh. Neyse sakin olacağım. Sabah olsun artık. Neden sabah diyorum? Gece olsun gece. Gece ol gece. Gece ol. Saat akşam bir. <laughs> Daha var. Şurada tuvalette bir bari biraz Instagram oynayayım. Hmm, nasılsa iyi. Oldu. Ah, çok rahatladım. Rahatlayınca bu ne? Hmm, kimi arayalım kimi? Polisi arayalım. Bağlanıyor. Paylaşıldı. Bari tuvaletleri temizlesinler yani değil mi? Gelsinler de şunlara bir dayak yedirelim. Bakalım polis gelmiş mi? Of. Yağmur yağsın bari. Şuradaki polis mi ya? Hile nerede? Şuradan biraz daha şey yapayım. Çok güzel. Bu telefonu çok seviyorum ya. Şöyle oynat oynat oynat. Ha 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 ha. Bedenleri geçireceğiz. O ne ya? Hmm.
Ne oluyor? Neyse. Rejimle bir yer mi? Bir konum paylaşıldı. Hemen oraya gitmem lazım pislik. Kaykayımı aldım. Artık kaykayla beni. Kaykaylamazsan bari beni şey ya. <laughs> Kaykayla beni. Aa, ama konum başka gösteriyor. Niye birden konum değişti ya? Bu konum da silindi. O kısmı gösteriyor. Hemen yanım, yanımda mı? O konum hemen yanım. Olur. Burayı gösteriyor, tam burayı. Geldim. Aha, gizli bölmemi. Konum bir şey bitti. Onda. Ama ben bilmiyorum.
Ne bak.
Bu ne ya? İptal. Oh, oh, oh. Çok korkuyorum ben. Ne oluyor ya? Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?